Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte G T A beş oynuyoruz. O zaman ne yapıyoruz?
Hadi. Ne yapayım?
Başlıyoruz.
Oley!
Arkadaşlar şimdi ben size bir şey diyeceğim. Hani bu modifiye var ya haritanın bu tarafında.
Hı. Hı.
Burada.
Hı.
Story modda. Bu tarafta.
Evet.
Yani şurası haritaya. Bura, bura haritaya.
Hı.
Bak şurada bir araba veriliyor. Şuradan çaprazına geliyorsunuz. Tam burada. Burada bir tane modifiyeci var ya, sprey. Burada geliyorsunuz. Ben böyle arkaya baktım. Bunu gördüm.
Aa.
Bu arabayı.
Wow.
Saat kaç bakalım? Saat dokuz kırk beş, dokuz kırk altı gibi buraya gelin. Bu araba.
Arkadaşlar konsol kafadan tüyolar geldi. Bravo. Wow.
Şimdi ben bir şey daha yapacağım. Bir yere gideceğim bakın. Tam olarak şuraya yedi bin beş yüz dolar var.
Onu alacağız.
Şuraya yeni başlayanlar için. Bu haritanın tam şurasında bakın. Yani şu, şu saç kestirme var ya.
Parmağında da gösterebilir misin konsol kafa?
Geliyorsunuz aşağı geliyorsunuz. Yok. Şimdi bak şöyle bir kıvrak yol var. O kıvrak yolun tam şurasında, tam şu köşe gibi alanda işaretliyorsunuz.
Hmm.
Şimdi göreceksiniz. yedi bin beş yüz dolar çıkıyor.
Evet.
Arkadaşlar şimdi arabanın mesela arabanın ne özelliği var diye sorabilirsiniz.
Hı.
Araba öyle hızlı ki bakın. İzle. Daha kötü yanlış.
Evet. Ka- kaça kadar çıkıyor?
Bakayım. Her araba aynı hızda. Her araba iki yüze çıkıyor oyunda.
Ha. Bakar mısınız?
Bak geliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam. Arkadaşlar araba bakın hızına bakın. Yol tutuşu da bayağı. Rengi bayağı iyi. Sizde krom falan kilitliyse bu araba krom gibi bir renk.
Hmm.
Bu arabanın rengini unuttum şimdi ismini. Yani ben arabayı bir bu saatte gelip bakmanızı öneririm.
Konsol kafadan inanılmaz tüyolar, yardımlar bu videoda. Harika.
Aa, çek, geçtik. Geliyoruz. yedi bin beş yüz doları kazandığımız yere.
Uuu, uçtun.
Bura.
Çarptın mı bir şeye?
Bak. Buraya geliyoruz.
Hı.
Bu aracıdan çıkıyoruz. Şu merdivenleri görmeniz lazım.
Evet.
Bu merdivenlerden aşağı iniyorsunuz. Tabii ben inemedim. Neyse, inmeyebilirsiniz.
<laughs>
Şu yapıyı gördünüz.
Ah,
Denizin altında. Geliyorsunuz şuraya. Geliyorsunuz buraya. Bakın burada bir parlayan çanta var. Alıyorsunuz. Al yedi bin beş yüz sekiz. Şu an bak yedi bin beş yüz dolar arttı. Bakın şurada. Daha demin göründü. Tam olarak yedi bin beş yüz dolar.
wow. Nefis diyorlar konsol kafadan. Teşekkürler konsol kafa. Harika.
Yani böyle ilk başladığınız araba modifiye falan etmek istiyorsunuz. Bunları yapabilirsiniz. Şimdi geriye silahçıya gidelim. Silahçıda ne yapacağız? Ee, ne bileyim, araç modi ay, silah modifiye ederiz. Nerede en yakın silahçıyı görüyor musunuz?
Wow.
Araç modifiye. Araç diyorum. Silah modifiye ederiz.
Araç modifiye edildiğini biliyordum da silah, silah modifiye edildiğini bilmiyordum.
Yani silah modifiye ediliyor derken silah böyle şeyler takıyoruz.
Yani onu da güçlendirme.
Bu arada diğer video, şimdi diğer videolarıma saklıyorum. Diğer videolarda da şey işte şey göstereceğim size. Mesela nasıl şey yapılır? Nasıl işte silah kodu falan var. Nasıl onları, nasıl bir silah kodu var mesela. Silah kodunu yapınca mesela silah kodunu yapınca mesela şurada roket atar çıkıyor.
Vay.
Bu silahlar çıkıyor. Sonra burada el bombası çıkıyor. Sonra bu silah kodunu sonra bu silah kodunu girdiniz şey şuraya gelin.
Allah! Videoları.
Şuraya gelin bak. Şu bölgeye.
Hı,
Şu bölgeye gelin. Şu bölgeye gelin.
hı,
Böyle aşağı doğru şöyle bir yol var. Bu bölgenin tam şuranın bittiği yerde inşaat alanı var.
hı.
Oraya gelin. Bir tane kod vereceğim size başka bir videoda. O kodu siz girin.
Wow! Teşekkürler konsol kafa. Takipte kalın arkadaşlar.
O kadar girince size hem oraya gelince patlayıcı maddeler olacak. Yani, yani patlayıcı, yapışkan bombalar. Yani C dört falan. C dört yani C dört falan C dört olacak orada. O C dörtleri alıp üst kata çıkın.
Hı.
Bir de size şey vereceğim, bir silah kodu.
Wow. Enteresan bilgiler için hazır olun.
Gel bir şuraya. Silah ne yapılıyor bakın. Önce bir susturucuyu tak.
Hı.
Bunu tak.
Hı.
Ne takalım?
Ben ilk defa silah modifiye etmeyi izliyorum şu an.
Hangi?
Aa, teşekkür ederiz.
Bir tane orada bir tane silah mı bu? Gel bir şuraya. Şimdi gelelim bir de şuna modifiye edelim.
Aa,
Buna susturucu gerek yok. Bunun boyasını, boya güzel.
zevkimize göre.
Ya da başka boya var mı? O zaman şu boyayı alıyorum. Bu iyi.
Bir şey söyleyeceğim. Şu sol üst tarafta o silahın üstünde görünen em, yelek mi şey mi?
Bu silahı aldım. Bu silah güzel bir şey.
Koruyucu. Hmm.
Susturucu tak. Başka ne takabilirsin? Ee, renk bu iyi. Sonra gelelim şu silaha. Bu silah iyi bir silah. Bunu bir, bir tek rengini değiştirelim.
Vay.
Rengi benim şu. Yine başka hangi silahımız var? Bir de şu var. Nerede o?
Nerede nerede nerede?
Bunun şunu uzatalım. Ya da uzatmayalım. Susturucu takamıyoruz.
Evet.
Yani param yetmiyor. Susturucu takmaya param yetmiyor. Bu var, bu var, bu var. Bu iyi. Bu başka bakayım. Sonra şu iyi. Şunu alıyorum.
Haydi bakalım, haydi bakalım.
Şimdi başka güzel bir silah alabiliyor muyuz? Bakayım. Bizde şu an çok kilitli. Bu var, şu var, şu var. Şu an bizde tüm silahlar var.
Yani konsol kafa cephanelik gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Çekici alalım.
Yani zaten almıştı.
İhtiyacımız olur.
Mesela ne için? Hani yeni başlayanlara da böyle bilgiler bence çok memnun kalırlar.
Ne bileyim bir ihtiyacımız olur.
Yani lazım olabilir, evet. Bir şey kırmak için, açmak için falan mı?
Ya buraya başka bir şey takabiliyor muyuz? Ama renk değiştirmedik.
Adam da ne kadar ciddi değil mi konsol kafa? Bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor. Daha doğrusu bir sola bir sana bakıyor.
Bir sürü silah aldık.
Cephane konsol kafa.
Bunlardan alamıyoruz. Yani buraya
Neden? Neden?
param yetmiyor. Sonra alalım.
Değil mi? Bütçemize göre yıkarız.
O bu iyiymiş ya. Daha iyi bir şey var mı? Çok güzel. Bunu da alalım.
Zaten kaymakamlıkta zaten o da.
Gel bir şuraya.
Ne konsol kafa?
Şurada ateş yapalım.
Konsol kafa. Atış, atış mi?
Heh.
Ne deniyordu buna?
Evet.
Bir şey pol. Ne deniyordu bu yere? Atış talimi yapılan yere.
Hadi.
Peki biz sonuçları sonuçları görebilecek miyiz?
Şuradan görürsünüz de ben ilk defa yaptığım için çok iyi yapamıyorum. İlk yapana göre iyi yapıyorum.
Aferin sana, aferin sana.
Ya hayır ya, bir tane kalmıştı.
Adresi Bakanlığı aynı
Tamam yeter bu kadar. Çıkacağım.
Yani evet bir seçenek aynı farklı adresi. Yani evet.
Attık lan yere attık.
Sadece ağır hasarlı.
Alamadım. Abi silah alamıyorum.
Altı yakalayabilir hayır.
Çıkı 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 çıkı. Ben burayı hiç sevmedim. Burayı, bu adamı öldüreceğim. Çok kötü. Arabamızı mı çaldılar?
Ne? Şaka yap.
Mükemmel.
Ne? Atış yaparken araba mı çalındı?
Ya da o mu?
Biz atış yaparken araba mı çalındı?
Bakayım bu mu? Ha, evet. Çalmamışlar.
Aman iyi bari. Aman iyi bari.
Şimdi başka ne yapabiliriz?
İşte senden öğreniyoruz bol bol. Senden öğreniyoruz bol bol. Hadi bakalım geziyoruz.
Gezinelim.
Hadi bakalım. Efendim, efendim.
Gezelim. Şu dağa çıkmayı deneyelim.
Ay, biraz gezelim. Ay!
Bakalım araba dağa çıkabiliyor mu?
Kaz, kaz, kaza yapıyorsun zannettim. Uçuyor mu, kaçıyor mu, ne yapıyor mu, ne yapıyor?
Dağa.
Parça pinçik, parça pinçik olacak böyle ya, böyle ya. Ya, ya, ya.
Araba mükemmel.
Maşallah, maşallah. Baksana ne kadar dayanıklı, nelere dayanıyor, nelere dayanıyor.
Bir de bedava.
Nereye, nereye? Ay evet, evet ya.
Modifiye, modifiyecinin arkasından bulmamız.
Evet, evet ya, müthiş. Bu tüyolar size kafamdan kafadan. Yeni videolar, yeni sürprizler.
Yani ben zaten şu ana kadar tüm arabalarım falan o yedi bin beş yüz dolar sayesinde.
Efendim?
Tüm arabalarım falan yedi bin beş yüz dolar sayesinde şey yaptım. Modifiye. Buradan aşağı gidelim mi? Evet.
Roller coaster gibi. Allah!
Canımız gitti.
Ya gider yani. Hem aşağı inen olsa. Bu nasıl iş ama? Of of of.
Aa!
Ay! Takla atma değil var.
Aşağıda yol yok.
Farkındayız şu an nereden gittiği belli değil. Tümsekler, tepeler, otlar, motlar.
Ben şu an yolda bile gitmiyorum.
Ay, tabii canım.
Biz dağa gelmişiz.
E, evet dağa gelmişiz.
Nereye geldik biz?
Yani böyle bir tepe gibi bir şeyler, bir ağaçlar, bir... Neresi burası, şehir dışı?
Bakalım.
Hı.
Yuh! Haritanın neresine gelmişiz?
Neresi göremiyorum, ışık parlıyor. Söylesene bize. Çok mu uzak şehrin dışına?
Evet.
Çalılıkların arasından geçiyoruz. Burada bence daha çok uzaklaşıyoruz biliyor musun şehirden?
Yok, şu an geliyoruz.
Hı?
Bu tepenin arkası şehir.
Aa, yolu bulduk. Şu tepe mi? Karşıdaki tepe. Vay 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 vay.
Tepe değil, dağ dağ buralar.
Jip. Evet. Bir şey söyleyeceğim. Jip gibi
Araba şu değil,
arazi arabası gibi ama değil mi?
değil yarış arabası.
Evet ama normalde yarış arabası böyle olur mu konsol kafa? Yani bu arazi arabası gibi bir performans.
Bilmiyorum. Bu yarış şey, ikisinden biri. İkisinin karışımı.
Hmm. Yok. Yarış arabası ama şey yani gücü arazi arabası gibi ben.
Bence bunun babası yarış arabası, annesi de
Arazi arabası. Kırma mı diyorsun?
bence bunun babası Bugatti Veyron, annesi ise Ford.
<laughs> Çok iyiydi bu ya konsol kafa. Bayılıyorum ben seninle çok eğleniyorum elhamdülillah maşallah.
Araba gitmemeye başladı.
Ama yani araba beş gündür gidiyor yani anladın mı? Daha ne pe- mahvoldum diyor sana laf anlatmaya çalışıyor.
Aa,
Tükendi mi araba?
ben e, oyundan çıkıp giriyorum.
Bitti. Bakalım.
Bunun bir çözümü olmayacak.
Evet. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Konsol kafa bir çözüm çabasında. Allah'ım yarabbim.
Çözüm bulmuyorum. Oyundan çıkacağım.
E oyundan çıkıp geri girince buraya geri dönmüyor mu?
Ne?
Oyundan çıkıp geri girince buraya dönmüyor mu?
Gelmiyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee, bir uzun bir süreden sonra devam ediyoruz.
Hı hı. Evet, çünkü bir ara vermiştik.
Yani yeni bir karar verdim. Şey, yeni bir karar verdim. O size o şeyi söyleyeceğim.
Hı.
O size silah şifresini söyleyeceğim. Ya videomuz bu kadar olsun.
Aa, kodu bu videoda mı vereceksin?
Ya da videomuz bu kadar olsun. Hepinize iyi günler diliyorum.
Evet, bir sonraki.
Hepinize iyi günler diyorum. Okullar açılıyor. İyi ta Okullar açılıyor. İyi tatiller diliyorum.
Okulda başarılar dileyelim.
Neyse. Evet. Hepinize bay bay ve ben kaçar.
Hoşça kalın.
Ben uyuyorum.
<laughs>